Valla bizim için çok önemli bir karşılaşmaydı. Özellikle iç sahada oynadığımız ikinci karşılaşma. Geçen hafta talihsiz bir şekilde son dakikalarda 3 puanı kaçırmıştık. Oyun olarak çok iyi oynadığımız ve çok üstün olduğumuz bir maçtı. Aynı geçen hafta da söyledim. Bizim için önemli olan futbol, oyun. Skorlar zaten gelecek. Bunu biliyoruz. Oynadığımız oyunu biz geliştirmek istiyorduk. Bugün maçın başından sonuna kadar tamamen sahada üstün olan, istediği her şeyi yapan bir takım görüntüsündeydik. En güzel şeylerden biri bizim kendi bir oyun sistemimiz var. O oyun sisteminin içinde öne de geçsek devamlı golü kovalayan bir takım olmak. Bunu bugün özellikle maçın ikinci yarısında çok fazla yaptık. İlk yarısında da pozisyonlarımız var. Maçın geneline baktığımızda 4-2 kazandık ama çok daha farklı bir skor çıkabilirdi. Skordan da ziyade oynanan oyun bizi çok memnun etti. Giren çıkan bütün oyuncular sahaya yüreklerini koydular. Onun için onlara bütün oyuncularımı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii burada ilk galibiyetimizi aldık. Bu galibiyeti taraftarlarımıza armağan ediyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Maçtan önce bize inanılmaz güzel bir gösteri sundular. Bizi buraya stada getirdiler. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Kendileri yoktu ama ruhlarıyla bizimle birlikte stada geldiler. Bu galibiyeti de onlara armağan ediyoruz. Sadece bir maç kazandık ama çok ihtiyacımız olan bir galibiyeti aldık. Bundan sonrası oyunumuzu geliştirmeye devam edeceğiz. Eksiklerimiz var mı? Var. Yaptığımız hatalar var mı? Bunları da çok fazla çalışacağız. Ama biz oyunun ikinci ve üçüncü bölgesiyle alakalı çalışmalarımızı daha fazla yapacağız. Maçın geneline baktığımızda da hak eden ve Amedspor takımı vardı. Hak ettik, galip geldik.
Hep beraber hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Bugünkü maça gelirsek aslında ilk yarı çok dengeli giden, hatta golü yediğimiz anda da son anlarında belki son 5-10 dakikasında tamamen momentumu aldığımız bir maçtı. Yalnız golü yedikten sonra çok kırılganlaştık. Bu kırılganlaşmamız Sivasspor'un bence son 5-6 aylık biraz hikayesini anlatıyor. Ligden düşme psikolojisi, devamında uzun yıllardır Süper Lig'de üst düzey işler yapmış bir camianın ligden düşmesi pek çok kişi, futbolcuyu ve bence kulübü bir buhrana soktu. O yüzden de hangi maçta gol yesek bir kırılganlık yaşıyoruz. İçe kapanıklık yaşıyoruz. Bu gayet normal. Bu süreçleri aşacağız. Bugünkü maçta da 1-0'dan sonra zaten özellikle ikinci yarının hemen başında gol yedikten sonra oyun disiplinden koptuk. Bu da 2-0'da olabilir maç ki 2-0 devam etse belki çevireceğimiz maçta oyun disiplinden kopmanın faturasını ödedik çok ağır bir şekilde. Tabii rakipte çok usta ayaklar var. Yedekten gelen ayaklar da çok usta ayaklar. Oyuncu değişikliklerinde de zaten değişiklik yaptıkça biraz daha kalite farkı Amedspor'dan yana ağır bastı. O maçın aslında üzerine konuşacak çok da bir şey yok. Yani 2-0 olduktan sonraki süreçle alakalı bir şey söylenmez maçla ilgili. 2-0 olana kadar ki sürecimizi analiz edeceğiz. Tebrik ediyorum Amedspor'u. Sorularınız varsa alabilirim.
Evet, var mı sorunuz?